Ben size güzel bir manzaradan bahsedeyim mi? Ben size müthiş ve muazzam bir olayı anlatayım mı? Ben size yürekleri sızlatan, belki Filistin'e, belki Gazze'ye, belki işgal altında olan Kudüs'e yürümesi gereken ve şu anda zulmün altında olan kardeşlerimizin imdadına koşması gerekenlere cesaret olsun diye unutulmayacak bir manidardan bahsedeyim mi? Umut olur belki, sözün ilki Hazreti Muhammed'e aittir. Zaman Medine vaktidir. Allah'ın peygamberi ashabıyla birlikte Mescid-i Saadet'in içerisinde şehadeti anlatırken mübarek ağzında şu cümleler dökülüverir. Şehitler mahşer gününde dirilince bütün peygamberler ayağa kalkacaktır ve şehitler ailelerine, çocuklarına, yetmiş bin yakınlarına şefaat dileyecektir Allah'tan müjdesini verince bu müjdeyi alan Hazreti Nefer bir çırpına eve koşuverir. Resulullah'ın anlattıklarını eşine ve çocuklarına anlatır ve uzun bir süre düşündükten sonra eşini ve çocuklarını alıp Fahri kainatının yanına koşan Hazreti Nefer, "Ya Resulullah, bir dua etsem amin der misin?" diyecek. Allah'ın Resulü şaşkın bir şekilde Hazreti Nefer'e bakmaktadır. Hazreti Nefer dua etmektedir ve ağzında şu kelimeler dökülüverir. Ya Rab, sen Nefer'i şehit kıl, hanımını dul, çocuklarını yetim bırak diye dua edecekti. Ve Allah'ın peygamberi de mahzun bir şekilde onun duasına amin diyecek. Vakit Uhud harbin vaktidir. Hazreti Nefer Uhud'da kafirlerle cihat ederken bütün vücudu paramparça olmuş bir vaziyete şehit olur. Tıpkı Uhud'daki şehit olan yetmiş üç sahabi gibi tanınmayacak bir şekilde vücudu Hazreti Hamza gibi paramparça olmuş bir vaziyette şehadet şerbetini içer, duası kabul olmuştur Hazreti Nefer'in. Amin diyen Muhammed Mustafa ise kabul olunmaz mı? Allah'ın Resulü cihat dönüşünde Medine'ye doğru yürürken Hazreti Nefer'in hanımı, çocukları ve annesi takdiri ilahi kabul ettiği halde bir umuttur işte Allah'ın Resulü'nü beklemektedirler. Ya Resulullah, Nefer nerededir dediklerinde Allah'ın Resulü mahzun bir şekilde arkasındaki Hazreti Ali'yi işaret eder. Nefer'in çocukları Hazreti Ali'nin yanına giderler. Ya Ali, ya Fatma Zehra'nın zevcesi, Hasan ile Hüseyin'in babası Nefer nerededir dediklerinde Hazreti Ali keremallahu vechhe arkasındaki Hazreti Ömer'i gösterir. Hazreti Nefer şehit oldu diyemezler ki. Hazreti Ömer'in yanına giden Nefer'in ailesi aynı soruyu Hazreti Ömer'e de sorarlar. Hazreti Ömer de tıpkı Resulullah'ın yaptığı gibi arkasındaki Maaz bin Cebel'i gösterir.
Muaz bin Cebel'in yanına giden ailesi, Muaz bin Cebel'i de arkasındaki Siddik-i Ekber'i gösterince bütün bir aile Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in etrafında toparlanırlar. Hazreti Ebu Bekir Siddik arkasındaki insanı gösteremezdi çünkü en son kişi Ebu Bekir Siddiq'ti. Resulullah'ın yaptığını yapmak ister çünkü bütün bir hayatı onu örnek alarak onun hayatında yaptığını yaşayarak geçmiştir. Hazreti Nefer şehit oldu da diyemez ki Hazreti Siddik. Ve masum, çaresiz, üzgün bir şekilde o mübarek gözlerini kapatıp ellerini arş-ı alaya kaldırıp Ya Rab ya Nefel diye bağırınca ortalığı toz duman kapayıverir. Ve çok uzaktan yayından çıkmış bir ok misali bir atlının geldiğini görürler. Ashab şaşkındır. Atlı Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yanına gelince yüzündeki peçeyi çıkarıp Lebbeyk ya Ebu Bekir Siddik deyince bütün ashab atlının Hazreti Nefer olduğunu görürler. Oysa ki birkaç saat önce Hazreti Nefer'in vücudu paramparça olmuş bir vaziyette Hazreti Hamza'nın yanına defnedilmişti. Nasıl olur diye şaşkınlık içerisinde Hazreti Nefer'e bakarken Hazreti Nefer kanlı ve canlı bir şekilde emret ya Ebu Bekir Siddik beni buyurdunuz deyince Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna Cebrail Aleyhisselam gelir ve der ki ey Allah'ın Resulü, arş-ı alanın sahibinin selamı var. Şöyle buyurdular Rabbim, eğer Siddik-i Ekber bir kez daha ya Rab deseydi, celaletimin büyüklüğünün hürmetine kasem ederim ki arş-ı alanın üstüne bütün şehitleri diriltirdim. Hazreti Ebu Bekir Siddik bir kez daha ya Rab deseydi bütün şehitleri diriltirdim ya Muhammed Mustafa diye göklerden haber gelmiştir Allah'ın peygamberine. Gelen kanlı ve canlı bir şekilde Hazreti Nefer idi. Çünkü Hazreti Ebu Bekir cahiliye döneminden bile hiçbir zaman hayatında yalan söz söylememişti. Ve bu olaylardan sonra Hazreti Nefer yıllarca yaşar ve tekrar duası Rabbim katında kabul olunmuştur. Dedik ya Hazreti Muhammed Aleyhisselam duasına amin demişse kabul olunmaz mı ki? Yıllar sonra Yemame Harbi'nde Hazreti Nefer şehit olur ve duası kabul olunmuştur. Allah katında şehitler makamına varmıştır Hazreti Nefer.
Rabbim bize Hazreti Nefer'in şehadetinin hürmetine şefaatinden mahrum bırakmasın. Yolumuzu açıp bizi kardeşlerimize imdat kılsın. Filistin'in desteğinde, Gazze'nin desteğinde ve vakti geldiğinde Kudüs'ün fethinde, İlahi Kelimetullah'ın davasında savaşarak Rabbim bize Hazreti Nevfel gibi şehitlik makamını nasip eylesin inşallah. Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.